Son zamanlarda Marvel Spider-Man 2'ye dair birkaç kötü şeyden bahsetmiş olduk ama üst üste geldi hani. Benim oyunu karalama, kötüleme gibi bir niyetim yok. Zaten oyun için gerçekten çok heyecanlıyım ve muhtemelen çok iyi olacağını düşünüyorum. Ancak ortada heves kaçıran, tat kaçıran bazı şeyler var. Bunları da göz ardı edemiyorum maalesef, bahsetmem gerekiyor, konuşmam gerekiyor. Çünkü ben bunları bir kafama takıyorum hani. Zaten benim kendi oyun kanalım var. Hani eğer zaten burada çıkıp anlatmayacaksam nerede anlatacağım? Tabii ki de içime atmak da istemiyorum. Sizlere anlattıkça ben de rahatlıyorum. Bu yüzden de hazırsanız bazı kötü şeylerden daha bahsedeceğiz. Benim gözüme takılan şeylerden konuşacağız. Fakat hani yeni bir kanalız arkadaşlar ve biliyorsunuz diğer kanalımın kapanma ihtimali falan da var. O yüzden hemen abone olmanı istiyorum. Çünkü benim için abone gerçekten çok önemli. Aynı zamanda like de buna dahil. Fakat abonede psikolojik bir sınır var. Hani 130 binlik bir kanaldan 4 binlik bir kanala düşünce benim psikolojim gerçekten bozuluyor. Bu yüzden videoyu izleyen herkesten abone olmalarını rica ediyorum. Hazırsak konuşmaya başlıyoruz. Geçmişten günümüze gelecek olursak Marvel Spider-Man ilk olarak PlayStation 4'e çıkış yaptı. 2018 yılında çıkış yapan bu oyun benim ilgimi gerçekten çok çekmekteydi ama tabii ki de PlayStation'ım olmadığı için oynayamamıştım. Kendime bir söz verdiğimden, bir gün bu oyunu kendim deneyim edeceğimden elbette ki hikayeyi izlemedim. Zaten ben bugüne kadar hiçbir oyunu izlediğimi hatırlamıyorum baştan sonuna kadar. Çünkü hep kendim deneyim etmek istemişimdir. Biliyorsunuz ben PlayStation 4 bile alamadan PlayStation 5 piyasaya çıktı ve bu sefer hayallerim PlayStation 4'ten 5'e döndü. Ancak yıllar yıllar geçse de ben zar zor PlayStation 5 sahibi olabildim. Ben PlayStation 5 sahibi olduğumda çoktan ortaya Miles Morales oyunu çıkmıştı. Yani bu da demek oluyor ki Marvel Spider-Man Remastered olmuştu. Evet arkadaşlar, Marvel Spider-Man'in ilk versiyonunu yani Peter'ın ilk tipini deneyim edemedim. Bu da benim içimde ukde kalan şeylerden bir tanesidir. Çünkü bu iki tipi kıyasladığımız zaman bence bu Peter çok çok daha iyi. Neden derseniz yani bunun sebebi ortaya eğer güçlü bir Peter, daha doğrusu yaşlı deneyimli bir Peter çıkartmak istiyorsak bu Peter çocuk gibi duruyor aga. Ve aynı zamanda sinematik evrende bulunan Tom Holland da acayip benziyor. Onun yerine bu abimiz çok çok daha iyi olabilirdi. Ancak ne yaptılar? Adamlar çat diye değiştirdiler. Hayranların ne hissedeceğini, insanların diğer yüze alışmış olabileceğini umursamadılar. Belki de kolaylarına geldi, hani belki de daha rahat çalışacaklardı. Bu yüzden böyle bir değişiklik yaptılar. Her ne kadar o zamanlar birçok insan itiraz etse de ve buna ben de dahil olsam da maalesef razı gelmek zorunda kaldık. Çünkü olanlar olmuş, kararlar verilmişti. Bundan sonra Peter'ın tipi bu şekilde olacaktı. Hadi tamam dedik, bir şekilde buna alıştık. Ancak arkadaşlar bu oyunu yapan şirketimiz Insomniac devamlılık konusunda özellikle görünüş anlamında gerçekten kötüler. Hani onun üzerine çok durmayacağım ama ilk oyundaki Miles Morales ile ikinci oyundaki Miles Morales arasında gerçekten çok büyük farklar var. Her ne kadar çok çok göze batmasa da bu Miles'lar baya baya farklı duruyorlar. Miles en son sorunumuz bu arada. Bunun dışında adamların dikkat etmedikleri iki tane daha karakter var. Tipi değiştirilen en büyük diğer karakterimiz elbette ki MJ oldu. Sebebini doğru düzgün anlayamadığımız bir nedenden ötürü MJ'in oyuncusu değişmiş gibi duruyor. Bunu tam olarak araştırmadım. MJ'in oyuncusu değişti mi bilmiyorum. Ancak bizim gördüğümüz ilk oyundaki MJ ile bu MJ'in hiçbir alakası yok. Belki gözlerini küçülttüler, belki başka bir şey yaptılar, estetik mi yaptılar bilemiyorum. Bizim ilk MJ'ye bağlanmış olduğumuzu umursamadan MJ'in tipine çat diye değişiklikler yapmış oldular. Peter'ın değiştiği yetmezmiş gibi bir de MJ değişmeye karar verdi. Ve bu sefer Peter'ın yüzünü küçültmüş oldular, yani daha doğrusu Peter'ı küçük duran bir insana çevirdiler. Fakat yaptıkları bu değişiklikle beraber MJ'yi 30 yaşında göstermişler. Madem en başta MJ'yi böyle yapmak istiyordunuz, o zaman Peter'ın tipini küçültmeyecektiniz aga. Dediğim gibi hani Insomniac'ın devamlılık konusunda gerçekten sıkıntıları var. Ki arkadaşlar tip konusundaki sıkıntımız burada bitmiyor. Belki de birçoğunuzun fark etmediği, umursamadığı, ben söylemeden aklına bile gelmeyeceği bir değişiklik daha yaşandı. O da kim biliyor musunuz? Hadi bakalım birazcık düşünün, pay veriyorum. İlla ki bilenleriniz vardır ama aklına gelmeyenler için söyleyeyim. Harry'nin tipi de değiştirildi. Bir dakika ya, ne alaka demeyin. Harry'i ilk oyunda görmesek bile, yani en azından fiziksel olarak görmesek bile Harry'i fotoğraftan görüyoruz. Aha da ilk oyundaki fotoğraflarda gördüğümüz Harry bu şekilde görünmekteydi. Ancak ikinci oyuna geldiğimiz zaman Harry bu şekilde görünmekte. Benim buna hiçbir lafım yok, hatta ikinci oyunda görünen Harry kesinlikle çok çok daha iyi görünmekte. Tipini neden değiştirdiğiniz diye laf etmiyorum. Ancak bu şunu kanıtlıyor. Insomniac Games devamlılık konusunda çok kötü bir şirket. İkinci oyunda Harry'i böyle kullanırız yahu diyerekten bir adamlar bir tasarım yapmamışlar öncesinden. Resmen oraya rastgele bir adamın resmini koymuşlar, ikinci oyunda bambaşka bir şey yaparız demişler gibi. İnsan şuna birazcık dikkat eder yahu. Benim aklıma Marvel Sinematik Evreni'nin filmleri geliyor. Adamlar yıllar yıllar sonrası planladıkları için devamlılık konusunda çok dikkat ediyorlar. Arkada duran bir figürü yıllar sonra Marvel Sinematik Evreni'ne gönderme olarak görebilirsiniz mesela. O kadar ileriyi düşünürler, o kadar dikkat ederler. Ben Insomniac Games'ten de bu özeni bekliyorum. Harry'nin tipi değişti, Peter'ın tipi değişti, MJ'nin tipi değişti, Miles Morales'de bir gariplikler falan var. Acaba ikinci oyunda daha tipi değişen kaç karakter olacak? Mesela Yuri'yi falan görmedik biz. İkinci oyunda kendisinin bulunacağını biliyorum, eminim hani. Bakalım Yuri'de falan değişiklikler bulunacak mı? Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler, lütfen yorumlarda belirtin. Bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.